Evet çocuklar. Bu bölüm Çılgın Okul Part 2'ye geçiyoruz. Oley! Neyse çocuklar, bugünkü görevinizi söylüyorum. Uzaya uçacaksınız. Ve yanında beni de götüreceksiniz ya da yanında bir takım arkadaşı seçeceksiniz. Hemen o zaman ilk talihli kişileri seçiyorum. Uzaya gidecek olan hemen yazı tura atıyorum. Çiu. Uzaya gidecek kişiler Mahmut'la Hüsnü çıktı. Öyle ne? Bir dakika. Ne uzayı hocam? Hocam yalvarıyorum, beni uzaya gönderme. Hocam yalvarıyorum. Yo bak, bu ödev çok eğlenceli olacak. İyi tamam hocam, hayırlısıyla. Roket nerede? Hemen bindiriyorum seni. O zaman hokus pokus hokus pokus roket gelikos. Hayda hocam. Hayda hocam, bu biraz büyük değil mi? Yok evladım, sığarsınız siz. Neyse hocam, o zaman biz giriyoruz. O zaman ben sizi içeri açıyorum. Hokus pokus. Evet çocuklar, hazırsanız gidelim. Ama öncelik acıkırsanız diye elma bıraktım. Hocam ayıp oluyor ama. Benim kardeşlerim onlar. Neyse çocuklar. Siz önce bir emniyet kemerinizi bağlayın çabuk. Tamam hocam. Hemen emniyet kemeri takalım. Hocam ben taktım. İyi o zaman ben de takayım. Ben de taktım. Takamamışım. Bir dakika. İyi, ben de taktım hocam. O zaman hazırsanız sizi götürmek için son ayarları yapıyorum. Son ayarları yapıyorum o zaman. Tamam hocam. O zaman öncelikle şunları bir donduruyor. Roketleri donduruyoruz. Ondan sonra roketin hızını bununkini 2000. Hocam 2000 fazla değil mi? Şöyle şunu da 2000 yapalım. Siz bana güvenin, ben yapacağım. Tamam. Ondan sonra şöyle hemen Ha, çalıştırayım. Hocam. Ya Okan, sana ne oldu ya? Neyse Okan, seni hemen ben bir iyi yaşayayım. Hokus pokus. Hokus pokus. Yeni Okan Gelus. Heh, tamam hocam, şimdi oldu. O zaman hazırsanız ikinci roketi de... Aa, lan rokete ne oldu? O zaman roketi geri çağırmam lazım. Hokus pokus. Heh, şimdi oldu. Neyse. Öncelikle bunu donduruyorum. Tamam mı? Ondan sonra bu zaten donuk mu? Donuk. İyi. Şimdi o zaman bunu çalıştırıyorum. Ya. Ya. Bir daha çalıştırayım. Tamam, çalıştı. Bunu da çalışıyor. Aa, bekle. Yeni gelenin şu 2000 yapmayı unutmuyorum. 2000. Son kontrolleri yapıyorum o zaman. Tamam, bu da 2000'miş. O zaman ay lan yine sildim roketi. Hokus pokus. Hokus pokus. Roket geli gelus. O zaman çocuklar hazır mısınız? Şunun da son kontrolünü yapayım. Okey. Şöyle şuradan çıkalım. Ben çıkalım. Heh, çıktım. Ondan sonra şunu çözelim. Ve ateşleyelim. Ondan sonra hazırsanız arkadaşlar son 5, 4, 3, 2, 1. Ama bir dakika. Öncesinde sizi izlemem için elmanın içine gizli kamerayı açmam gerekiyor. Hemen şöyle elmanın içindeki gizli kameraya girmem lazım. Elma, elmadaki gizli kamera açılsın. Tamam, açıldığına göre hazırsanız 5, 4, 3, 2, 1. Çiu. Mahmut nereye gidiyoruz biz? Ah, bu. Ben de bilmiyorum. Okan. Aa, masa kırıldı. Lan. Hı? Ne oldu ya? Bir dakika. Biz neredeyiz Okan? Ya. Ha, roket durdu be. Oh be, sonunda. Ha, elma nerede? Hayır, elma yok. Hoca ben bizi izleyemiyor. Mahmut. He? Mahmut ölmüş. Olamaz. Hocam bizi nerelere soktunuz? <laughs> Neyse o zaman. <laughs> Roketin kalkmasına son 5 saniye kalmış. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ya. Bu ne biçim roket uzaya çıkmaktı? Aa, uçuyoruz ama uçamıyoruz. Yere çarpıyoruz. Ah ah ah. Aa, ne oluyor? Sandalyeden çıktım. Emniyet kemeri koptu. Ah. Ya. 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 Bu ne biçim yolculuk? Ya. Ya. Ne olur. Bırakın beni buradan. Ah, roket durdu. O zaman kendimi de yeniden canlandırmam lazım. Fuşunk. Yeniden canlandım. Ha, dur. Tekrardan yeniden canlanmam lazım. Ama bu sefer dışarıda canlanmam lazım. Dur. O zaman Mahmut da canlansın. Ya. Aa, devam ediyorum. O Mahmut. Mahmut sonunda lan lan. Mahmut. Sen dur bir dakika, kendimi yeniden çek. Mahmut sonunda. Uy. Buyurun. Hı? Ne oluyor ya? Ay. Mahmut sonunda sen. Aa, canım arkadaşım, hoca bizi nerelere yolladı. Bu sonsuzlukta ne yaşadık ne? <laughs> E buradan nasıl döneceğiz? Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hayır. Rokete mi binsek tekrardan? Bence hayır. Binek binek. İyi o zaman biniyoruz. Hokus pokus.
İyi o zaman hadi kalkalım. Bence. Bence de ya. O zaman son ayarlamalarını yapıyorum ben roketin. Bu sefer hoca gibi bir delilik yapıp ikisini de 1000 yapmayacağız. 600 yapacağız. Neyse. O zaman hadi kalkalım. Ciu, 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 ciu. Neden kalkmıyorsun sen? Bilmiyorum ya. Kanka sanırım. Hoca haklıymış ya. 600 biraz fazla az. İyi o zaman tekrardan bunu 1000 yapalım ikisini de. Gel. Tamam, bir tanesini 1000 yaptım. Bunu da 1000 yapayım. O zaman kalkarız. Ya. Hazırsan kalkıyoruz. Ya. Ne oluyor? Ah, ah. İyi misin? Hayır. Ah. Ne oldu bize? Yeniden canlanmamız lazım. Hokus pokus. Ah. İyi misin? İyiyim ama hocayı acilen bulmamız lazım. Ah. Neyse. Ben nasıl bulacağımızı buldum ama hiç gidecek halim kalmadı. Nasıl? Nasıl? Çabuk söyle. Bir dakika dur. O zaman hazırsan aklımdaki fikri yapıyorum. Yap bakalım. Arabaya bineceğiz. Nasıl ya? Arabam mı var? Benim var ya bak. Aga. Oo iyi. O zaman arabanı getir bakayım. Arabam burada. Arabam Dacia. Seviyorum. Tek kalem aç. İyi o zaman buna ben bir koltuk ekleyip geliyorum. İyi tamam. Hokus pokus. Tamam kanka. Her şey hazır. Hadi binelim. Bu da ne ya? Neyse. Hadi ben biniyorum kanka. Heh. Düt dürüt dürüt düt. En iyisi ben bir kendime büyüm yapsam ya. Hokus pokus. Ben geldim. Neyse. Hemen oturmam lazım. Oturma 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 oturma. Ya.
Tamam, ben oturdum. Emniyet kemerimi de takacağım. Ama öncesinde sen gel beraber takalım. Tamam. Geliyorum. Araba sürmeyi sen biliyor musun Hüsnü? Evet, tabii ki de biliyorum. Ehliyetimi kasaptan aldım. Hı. Eyvah. Biz battık ama neyse, bir şey demiyorum. Şu anlık tek çıkış yönümüz bu valla. Ya sen dert etme. Ben her şeyi halledeceğim. Öncelikle bir emniyet kemerimizi takalım. Şöyle. Hemen ben taktım. Böyle ben de taktım. İyi o zaman hadi gidelim. Şöyle öncelikle bir şey yapmamız lazım. Ha. Aha. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz Hüsnü. La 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 la. Ha. Hüsnü bas gaza. Basıyorum Mahmut. La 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 la. Hüsnü o ne? O ne? Ben göremiyorum. Hoca mı? Ay, hocalara geldik. Dur Hüsnü. Geldik mi? Şaka mı? Bu şaka mı? Çabuk söyle. Hayır değil. Çabuk kalk. Oley be. Başa. Aa. Nasıl lan? Hüsnü nasıl yok oldu? He, ben yok olmadım ama. Neyse, Hüsnü zaten büyü yapabiliyor. Ya, neyse, arabada yok oldu. Neyse, ben kendim de yok olayım en iyisi. Hüsnü büyü yapar. He? Hokus pokus. <gasps> Hocam sizi çok özledim hocam. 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 Yalvarıyorum bir daha bizi uzaya göndermeyin. He? Çocuklar iyi de bir şey söyleyeceğim. Nasıl geldiniz ya? Siz nasıl geldiniz? Çabuk söyleyin. Çabuk söyleyin. Ben sizi bilerek gönderdim lan uzaya. Siz nasıl geldiniz? Ben sizi bilerek oraya gönderdim. Çünkü sizden nefret ediyorum. Ne? Mahmut, bunu duydun mu? Duydum. O zaman ne yapıyoruz? En iyisi bunu biliyoruz. <laughs> Ya. <laughs> Hocam bunu demeyecektiniz. Neden ki? <laughs> Bu ne? Bence bilmek istemezsiniz. Ya. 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 Ya.
İşte bu be Hüsnü. Ya intikam alındı. Yahoo! Sü a u Allah. Sen ne yapıyorsun ya? Bak akıllı ol, döveyim seni. Biz ne yollardan geldik sen biliyor musun lan Okan? Ulan döveyim vallahi senin bir tane kafanı şaplak atarım. Bak üstündeki yeşil şey gitti. Çünkü ben kafanı şaplak attım. İstiyorsan seni dövebilirim. Nasıl döveceksin? Şöyle. <laughs> Böyle. Bu ne lan? Kazmayla mı döveceksin? Evet. Allah. Ya Allah senin kafana. Aha. Özür dilerim. Yo. Bana ne? Neyse. Sen ne yapıyorsun Zeynep? Git başımdan ya. Okan git başımdan ya. Okan'a yaptıklarını gördüm. Ulan o terbiyesizlik yaptı ha. Vallahi senin de kafana çakarım bir tane. Ya kardeşim ne olur git başımdan. Vallahi istemiyorum. İstemiyorum. <laughs> Ya biz ne zorlardan geldik biliyor musun? Roket geldi. Roketi durdurduk. Büyü kullanarak roketten kendimizi çıkardık. Araba bulduk. Bir daha rokete bindik. Roketten çıktık. Araba bulduk. Arabaya bindik. Böyle geldik. Sen biliyor musun ha? Çok zordu işimiz. Vallahi bir tane al kafana şaklatıyorum. O zaman hayır hayır şaplatma. Al lan kafana. Keşke böyle kötü konuşmasaydım ya. Sıra sana gelince Ali. Sen beni özledin mi? Hayır. Bunu sen mi hallediyorsun ben mi Hüsnü? Ben hallederim bu sefer ya. İyi o zaman. Hüsnü büyü kullanarak çok güzel bir şey yapabilirsin bence. Bence de. Ne büyüsü ya? Bir yukarıya baksana Ali. He, ay ne olmuş ki? Bence bir bak. Ne oluyor ki? Ah! İntikam alındı. Yaşasın. Yaşasın. Bence de yaşasın ya. Biz ne zor yollardan gittik. Hoca da zaten bizi kovdu. O zaman sana son bir şey söyleyeceğim. Ya bizim hepimiz ölmeden olmaz şimdi değil mi? Bence de. O zaman arkana bakma diyeyim.
Kendimi de öldürmem lazım şimdi. Aa, tamam, neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Abone like atmayı unutmayın ve hocadan bir daha bizi uzaya göndermesini istemeyin. Hadi bay bay.